Değerli dostlar, demek ki biz baktığımızda görüyoruz ki yer küresi, kainat, biz, ağaçlar, bitkiler, hayvanlar, her şey enerjiden başka hiçbir şey değiliz. Ve buna bir geçmişe de baktığımızda görüyoruz ki Çinliler çi enerjisi diye bir şeye inanmaktadırlar. Çi enerjisi dengede olduğu zaman, yani ki ona yin yang diyorlar, bu dengede olduğu zaman insan vücudu, insan ruhu tamamen dengede olmuş oluyor. Biz de mesela Batı tıbbı da buna P H diye isim veriyor. Bizim de vücudumuzun çeşitli organlarımızın P H'ları farklıdır. Ama P H da dengede olduğu zaman biz de ruhsal, bedensel olarak dengede olmuş oluyoruz. Demek ki biz enerjimiz eğer dengedeyse ve biz enerjimizi bozmamış isek, enerjimizin bozulmasına kendi elimizle düşmanlık yaparak müsaade etmemiş isek, biz demek ki sapasağlam kalma şansımız çok yüksektir. O sebepten baktığımızda demek ki biz enerjiye çok çok önem vermeliyiz. Ve enerji dediğimizde yine negatif enerjilerin bizim vücudumuza girmesine de müsaade etmemeliyiz olabildiği kadar. Mesela eğer bizim böbreklerimiz bozuk ise böbreklerimizden çıkan enerjinin sesi farklıdır. Sağlam organımızın vermiş olduğu ses ki enerjinin sonucudur, farklıdır. Gözümüzün sağlam olması, kulaklarımızın sağlam olması, kalbimizin sağlam olması. Hatta yer küresine gidip uzaydan baktığımızda bakıyoruz ki yer küresi de sağlam ise normal bir ses veriyor. Eğer insanoğlu yer küresinde yaptığı tahribatla bozduğu zaman bakıyorsunuz ki yer küresi de kendine göre değişiklikler yapıyor. Kuraklıklar, hava sıcaklıkları, mevsim değişiklikleri, bunların tümüne biz sebep oluyoruz. Başka yaratıklar sebep olmuyor. Kendimize süs vermek için madenlerle uğraşıyoruz, doğayla uğraşıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz ama sonuçta doğanın dengesinin bozulmasına sebebiyet veriyoruz. Bu sebepten Doğayı durdurma şansımız yok, elimizde değil şu an. Ama en azından kendi enerjimizi dengede tutabilirsek, kendi enerjimiz, yin yang veya P H'ımız veya ruhsal ve fiziksel enerjimizi dengede tutabilirsek ki bu yüzde yüz elimizde olan bir hadisedir. Bozulmasına herhangi bir sebeple imkan vermediğimiz zaman biz ister bir tek odada on kişi yaşayalım, dünyanın en büyük cenneti o oda olacaktır. Eğer biz birbirimizi negatif düşüncelerle besler isek, bir köşk iki kişi için çok büyük değildir, çok küçüktür ve hapishanedir. Dolayısıyla her şey bizim beynimizde bitiyor. Her şey bizim vücudumuzda bitiyor. Bizim beynimiz vücudumuzu bozuyor. Biz beynimizi bozuyoruz, beynimiz de vücudumuzu bozuyor. Biz aslında biz sebebiz ve bırakmamamız lazım ki enerjiler, negatif enerjiler, yani negatif enerji aslında yok idi. Biz yaratmışız, gün geçtikçe biz yaratmışız. Onlara az önem verirsek bir parça da olsa mutluluğu yakalamış olacağız. Ben, beni duyan herkesin, duymayanların da sağlıklı, pozitif enerjili ve kendilerini kontrol etmeyi bilmelerini rica ediyorum. Sizlere can sağlığı ve güzel günler dilemek istiyorum. Enerjiniz müsbet, enerjiniz bol olsun ve bunun da tek yolu insanlara yardımdan geçer. Enerjinizi insanları sevindirmeye verin. Siz onlardan daha çok sevinmiş olacaksınız. Buna inanın. Çok sağ olun, var olun.